on birinci sınıf matematik dersi trigonometri konusu içinde açı ölçü birimlerini görüyoruz. Açı ölçü birimleri derece ve radyan dedik. Şimdi derece çember yayının üç yüz altmışta biri. Herhangi bir çember çiziyoruz ve burada e, merkez açı alıyoruz. Merkez açıyı çiziyoruz. Fakat bu çizdiğimiz merkez açı çember yayının üç yüz altmışta birini görecek. üç yüz altmış eşit parçaya böldük. Çember yayının üç yüz altmışta birine bir işaret koyduk ve merkezden merkez açıyı çizdik. Köşesi çemberin merkezinde olacak şekilde. İşte buna bir derece diyoruz. Bu açımız bizim A O B açısı. A O B açısının ölçüsü bir derece. bir dereceyi bu şekilde tanımladık. Radyan. Radyan ise çember merkezi yarıçaplarını çizdik, görüyorsunuz. Ve şuradaki yay da yarıçap uzunluğunda olmalı. O zaman buradaki merkez açının ölçüsüne bir radyan diyeceğiz. Demek ki bir çemberde yarıçap uzunluğundaki bir yayı gören merkez açının ölçüsüne bir radyan denir diyoruz. Radyanı R ile gösteriyoruz ve okurken Y O X açısının ölçüsü bir radyandır diyoruz. Şimdi şu yazılış şekli doğru mu sizinle gelip bakalım. Bakalım eski bilgilerimizi hatırlayalım. O, X, Y diye okuduk. O, X, Y diye okuduk ve bu bir açı. Doğru mu sizce? Evet. Yanlış dediğinizi duyuyorum. Yanlış dediğinizi duyuyorum. Çünkü neden? Açının köşesi yani o ortada yer almalı. Bu O X Y yanlış yazılış şekli. Sırayla okuyorduk biliyorsunuz açıları. Fakat ortada yer almalı açının köşesindeki isim. O ortada olmalıydı. Öyleyse bu yazılış şekli doğru değil. Şimdi önümüzdeki derste göreceğimiz konuya yine bir giriş yapalım. Önümüzdeki derste bu ölçüleri birbirine nasıl çeviriyoruz onu öğreneceğiz. Sadece şimdi bir giriş yapalım. Yani açı ölçü birimlerinin birbirine dönüştürülmesi. Dereceyi büyük D harfiyle, radyanı büyük R harfiyle gösteriyoruz. Dereceden radyana veya radyandan dereceye nasıl dönüşüm yapıyoruz ona bakalım. Derece ve radyan üzerinde düşündüğümüzde yüz seksen derece bir radyana karşılık geliyor. Çünkü yüz seksen derecelik bir açı çizdiğimizde gördüğü yay pi kadar. Tamamı iki pi diyoruz. iki pi kadar. Onun için derece bölü yüz seksen eşittir R bölü pi eşitliğini kullanıyoruz. Mesela otuz derece kaç radyandır denildiği zaman D gördüğümüz yere otuzu yazıp içler dışlar çarpımı yapıp radyan olarak karşılığını buluyoruz. Veya pi bölü dört radyan ne kadardır diye sorulduğunda R yerine pi bölü dört yazıp pi bölü dörde karşılık gelen derece olarak e, karşılığını buluyoruz. Burada yaptığımız işlem tamamen içler dışlar çarpımı. Daha önceki bilgilerimizden hatırlıyoruz. Neydi burada? Birbirine eşit iki kesir var. İçler dışlar veya iki oran var. Oranda, orantıda iki oran birbirine eşitse orantı oluyordu. Orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşit. Bu özelliği kullanarak dereceyi ve radyanı birbirine dönüştürüyoruz.